Siz de mi buradaydınız ya? Oruç muydum ben ya?
Ben oruç muydum ya?
Oh, ne oluyor? Neredeyiz biz? Aa, neler oluyor? Açıklattırma beni. Açıklamaya playlisti koydum. Git en baştan izle. Her şey de anlamlı gelecek, tamam mı? Varlığın bizi buraya ölmemiz için bırakmadığından emin misin? Hayır eminim. Bana kızmayı kes. Kızgın değilim. Lütfen bulmaca verme. Geri dönsek mi? Evet, buranın devamı yok ki zaten. Ben asla geri dönmem beta. Ama ben harbi çiçek aldığımda sağır olacağım galiba. Bu pembe mi mor mu? Mor mu? Mor mu? Renk körü değilim, tamam mı? Sakin ol. Evet ya, ben burada sıkışmışken polislerden polislerden ya ben yanlış okudum sandım. Aa, kesinlikle ayrıca kapımızı sıkarsak artık burada sıkışmamış oluruz. Sen de bir tık daha geri git. Bu kadar basit. Ay bak sen. Bunlara basmıyorum. Tiklere basarken sonra yoktu, merdivenlerden beğenmedin. Üstündeki birden çıkarsa aynı diğer yol gibi. Ya merdivenleri kullanırsın ya da burada sıkışır olursun. Bu neymiş? Bir şey işe yarar mı? Büyük ihtimalle hayır. Kolu kayıp. Bence kollarını çabuk falan sokamazsın. Sen amacım sistemi sıkıştırmaksa o zaman buyur. Kır tuğla, tul, tuğlayla, tuğla. Ne yapacağım? Andrew. Evet. Andrew. E ne oldu? Bana nazik ol Andrew. Nazik değilim zaten. Sarıl bana. Peki ama neden? Sebebi yok. Ha, bu öleceğim diye korkuyor. O yüzden yani. Saçımı öpmedi. Çok önemli mi dostum? Sayın Mezmenler Bey, lütfen kapıyı açar mısınız?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Oğlum ne yapacağım? Kola gitti, kendi kolunu sok, ne bileyim. Bir tane kol bulacağım ama bulamıyorum. Aşağıdaki kolları alayım ben mal gibi. Kolu getirdim. Kol girdi gibi. Severim gibi. Şimdi ne yapacağız? Bir kere daha söyle ama biraz duygulu olsun. Evet evet, akıllı, becerikli, seksi, sevimli ve zekisin. Şimdi yapmamız gerekiyor. Şimdi işe yarayıp yaramadığını göreceğiz. Peki zıplayabilir misin? Temel. Bileklerim bile kırılmadı. Bir göz atalım. Cidden göz atsa çok komik olmaz mıydı? Hayır olmazdı. Tamam oğlum, nereye çıkıyoruz hadi ya? Hadi oğlum, bu ne ya, nereye çıkıyoruz? E burada hiçbir şey yok. Buranın başka bir olayı vardır muhtemelen. Ama bayağı yoruldum, biraz dinlensek mi? Bana kalırsa burası o kadar da kötü değil. Hatta hiç fena değil. Belki burada bile yaşayabiliriz. Çok abartma. <laughs> Yine dalga geçiyor olmalısın. Neden olmasın? Burada kalırsak bütün sorunumuz çözülüverirdi. Sanırsak ve yanarsak ne yapacağız? Giysi ve diğer temel ihtiyaçlarımızı nereden alacağız? Burada nasıl yaşayabileceğimizi çözsek bile ne olacak? Bu alemde ne yiyeceğiz? Bu alem bizim sakat beyinsiz çocuklarımızı ele geçirir. Bu yapımdaki en gerçek söz olabilir bu arada. Bunu gerçekten soruyor musun? Yok yani belki. Bu kızı artık sorgulamıyorum. Neden bu kadar ısrar ediyorsun? Ne için ısrar ediyormuş? Son zamanlarda çok hassasım. Bu yüzden seni göndermek için bilerek dengesiz davranıyorum. Ben öyle davranma gerçekten çok rahatsız edici. Bana gerçek amacını söyle. Söyledim işte eşek herif. Ne yapsa gitsin o zaman. Tavırda neyin nesi? Bana neden kızgınsın? Kızgınım çünkü konuyu evirip çeviriyorsun. Hayır, neden benim hakkımda hep en kötüsünü düşünüyorsun? Çünkü hadi ensest ilişki yapalım. Çok haklı. Güldüm mü gülmedim mi? Hani şu aralar o şakaları fazla yapıyorsun. Olmuş ki. Sadece bir gözlem. Ben ne izliyorum şu an ya? Hani what the fuck?
Ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle sik sik?
Eğer birlikte olsaydık o zaman bilirsin işte beni öldür. Beynim, beynim acıyor. Bu kadar ileri gitmene gerek yok. Bu konu niye açıldı ki? Eşeğe sor. Ben bilmiyorum, eşeğe sor. Bilmem, eğlenceli olabilir senin için. Ben bu kızı gerçekten öldüreceğim.
Mantıklı ve normal düşünen bir insan olduğu için e, Ender'e buradan teşekkürlerimi iletiyorum. <laughs> Sapkın yollarını düzeltmeye çalışmanı gerçekten takdir etmiyorum. Hayır. Ben kız kardeşimi seks kölesi yapmanın bana zevk vereceğini mi düşünüyorum? <laughs> Ne oynuyorum şu an ya? Ben niye başladım oyuna ya? Ama sana nasıl güveneceğim? Son zamanlarda bana gerçekten kötü davranıyorsun. Sen de bana oldukça kötü davranıyorsun. Sen hayatın boyunca bana kötü. Sen bana ne zaman iyi davrandın? Abi bu oyunu açınca benim beyin fonksiyonlarım çürüyor bak. Gerçek normal davranmıyorum ben. Ama ben söylediklerim sadece o an için söylüyorum. Bunu sen de biliyorsun. Sonra gel de beni öldürecek misin? Yok neymiş? Sen benim kelleyi alacaksın. Kadın bir zahmet alayım. Bu arkadaki şarkı bir sekizinci defa loop'a girerse kıracağım ama artık. Önemli olan bunu söylemiş olman değil. Önemli olan bana böyle davranmanın problem olmadığını düşünme. Bence ikisi de problem ama belki de masum, masum, masum. Dostum senin masum algın başka insanların masum algısına çok benziyor. İsim vermeyeceğim. <laughs> Çok gencim, isim vermeyeceğim. Kadın bir destur. Kelleni mi alayım? Ne oldu? Bana cevap vermedin. Beni öldürmeyeceğini nereden bildin?
Aman bak bir küfür.
Burada ol. Ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Tıpkı senin gibi benim sözlerim de pek bir şey ifade etmiyor zaten. Fırsatta önce Ender'i öleceğim, sonra Ashley'i öldüreceğim abi. Ender daha da mal. Yani bunu şimdi sordu ya. Üçüncüye sordu cevap vermene rağmen. Merdiven. Eğer ben sözlerini ikna edemiyorsam öpücük neyim? Hayır. Dudaklarımdan eşeğe güzgün bir yemin. Hayır. Hayır. Alt F dördü atarım burada. E bu arada e, video her an kapanabilir çünkü buralarda bugün bir altı defa elektrik gitti de. Yani video aniden kapanırsa elektrikler gittiğindendir. Ben de hiçbir alakası yok. Yaparsan Ender'e bak. Önce seni öldürürüm. Ya hayır ya hayır ya. Ya hayır. Önce Ender'ı öldüreceğim. Her şey belirlendi şu an. Önce Ender'ı ölecek. Merhabalar şeytan bey, lütfen bu ikisini öldürün. Bunlar ölmeyi hak ediyor. Bu teşekkürler teşekkürler. Yani burası senin evin mi? Çok zarifmiş. Küveti ben de anlamadım. Çocukken çok istiyordum da şu an hayatta istemem mesela küveti. Abi bilmiyorum ya, çocukken olması gerekiyordu. Şu an olsa çocukluktaki havayı vermez, tamam mı? Çocukken miniksin ya, eğlenceli bir oyuncak falan var. Alıyorsun, çıkıyorsun, ediyorsun falan. Şeytan bey lütfen bu ikisini de öldürür müsünüz bir an önce? Bu da ne böyle? Ben sen şeytan kapılarını böyle kilitliyorlar. Bu ne şimdi? Tamam. Ya ne fark eder bile. Bu çok uzun sürecek. Bu biraz değil, bu bayağı uzun sürecek. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, fazla kötü. Ha, ruhu korkuttun. Oo, dostum kavga istiyorsunuz. Afiyet olsunuz efendim. Hemen sizi e, şeytan bey'e götüreceğiz. E, karşılığında e, lütfen bunu öldürün. Değil mi? Gardiyan mı bu? Senden çok daha masummuş. Masum. Ruhların işledikleri günahlar arttıkça daha da karardığını sanıyordum. Bu herif öyle ahlaklı düzgün biri değil. Sadece kendi ahlakınız ruhunuzu etkiler. Hayır bekle, anlıyorum. Sanırsam gardiyan kendini iyi bir olarak görüyormuş. Wow. Varlığını görmemenin istediği açık. Kesin zayıf bir anı var. Hadi üst kata gidelim o yokken. Oo yönünü nereden bileyim ben bunları? Bu her neyse o var. Hayır bir şey benzemese aklına göre şeytan için ölmüş olacak. Kesinlikle İsra olabilir yazıyor. Ne yaptı? Ne oldu? Portal açtı. Bu bizi neden ölü gösterdiklerini anlatan kısım mı yoksa? Oo, Bayan Graves hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldiğiniz için teşekkürler. Sizinle bir an önce görüşmek için can ötürü. Evet, mektubumuzu aldık. Tanıştığımıza memnun oldum bay. Resmi olmaya gerek yok. Bana cerrah diyebilirsin. Tabii ki ne kadar tazminattan bahsediyoruz. Eşiniz ve sizin talimat verdiğinde muayeneye gelmemiş olmanız çok ama çok endişe verici bir durum. Bu yüzden hazır buradayken hemşireye kan örnek izni vermek konusunda ısrar ediyorum. Hayır gerek yok. Şu an tahlil vermek istemiyoruz. Kötü sağlık sigortası anlarsın ya. Ama kaygınız olmasın. Mali Kliniğinde kontrol etti. İkimizin de gayet sağlıklı olduğunu söylediler. Siz temin et ki Douglas şehir hastanelerinde parazitleri tespit edecek kadar teçhizat yok. Cerrah buraya sadece tazminatını konuşmaya geldi. Şirketinizin hatası nedeniyle gerçekten hayatımız alt üst oldu. En azından otel ücretini karşılamanızı bekliyoruz. Evet tabii ki de. Ancak öncelikle kan örneğinizi almalıyız. Eğer bize çek yazmayacaksınız gidiyoruz. Teşekkürler. Anladığım kadarıyla sevgili çocuğunuz apartmandan karantina altında değil mi? Evet. Mantıklı bir adam benziyorsunuz Douglas. O yüzden seninle bir şey paylaşacağım. Onur ve kızınız hayatta kalamayacaklar gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle ikiniz de parazitler enfekte olmuşsunuzdur. Son gününüzü ailecek beraber geçirmek istemez miydiniz? Hayır. Kızmak için ne kadar istiyorsun? Çocuklarımın hiçbir şekilde yaşama ihtimali olmadığına emin misiniz? Ee, tabii doktorlar arada sırada. Ama eğer parazitler o kadar kötüyse biz de ölmeyecek miyiz? Tatlım parazit falan yok. Kadın işte abidik gubidik konuşuyor. Sana kan örneklerimizi vermeyeceğiz. Onlar ölmek bizi karantinaya atar. Sen şimdi bize paramızı vermezsen bu konuşmayı avukatlarla devam edebiliriz. Kesinlikle ayrıca eğer onlara söylediğim gibi. Abi kadın hala bizi kötülüyor bak. Her durum ama kendi hataları. Lo göstermelerin nedeni buymuş zaten. Öleceğiz falan diyorlar. Yani varlık bir nedenden dolayı kehanetleri saklıyordu. Onun üstüne de isri olabilir yazıyor. Bir cerrah ve geçince bara girer. Görünüşe göre şirketin ürettiği soda uzun vadede sağlık problemlerine yol açıyor. O su şirketi mi? Tahminen o su şirketi. O zaman organ yetmezliğe kadar gidiyor. Oha oğlum siz de ne üretiyorsunuz o kadar? Aa organlara. Sorun müşterinin ölümü. Bütün müşterim ölürse ürünlerimi kim alacak? Sorun gerçekten bu mu? Do- dostum. Roger'ım sayende işler hiç bu kadar iyi olmamıştı. Onları zehirlemek yerine yardım etmek harika bir şey olmalı. Kime yardım ediyormuşum? Ya hastaların işte onların hayatlarını kurtarıyorsun. Aa evet sanırım kurtarıyor. Ama benim için önemli olan para ya da ün değil. Yani insanları kessek yine...
Beni terk ediyorum, yeter artık.
Oğlum ben ne oynuyorum ya? Ya bir oyunda bütün herkes mi manyak olur? Ben anlamadım. İnsanları çiftlik hayvanı gibi evlerine kapatıp kullanabilsek güzel olurdu değil mi? Anlıyorum. Anlıyorum. Affedersin ne? Şu an bak arka elimde tıkladım tuşları söylüyorum. nine one one bak. Hemen. Ne kadar paran olursa bunu asla oyna, oynatamazsın. Burada kalmalısın çünkü enfekte oldun. Program başlarından ekmek öyle verir. Evet de enfeksiyon gibi tamamen doğal nedenlerden dolayı. Ha, adam o yüzden kan testi hissettiriyordu tamam. Bu adamı bir yerden tanıdığıma emin edebilirim. Cerrah mı? Evet sürekli televizyona çıkıyor. Hem toksik odayı hem de hastaneyi pazarlıyor. Görünüşe göre cerrah varlığın ilgisini çekmiş. Süre olabilir. Olan odur kesin. Şeytanın niye umurunda ki? Bilmiyorum eşli. Sadece içimdeki berbat histen kurtulamıyorum. Bence buradan gitmeliyiz. Muhtemelen tılsımından da kurtulmalıyız. Değil misin sen? Arabada yaşamaya göre dönmeyeceğim. Sırf sen her şeyden korkuyorsun diye gece gündüz ortalıkta dolanmaktan bıktım. Buradan uzakta olduğun için sevinirsin diye düşünmüştüm. Varlığın varlığıma. Burada bir şey dönüyor ve hala hapishanedeyken kaçmak için. Kesin varlık doktor. Ne dedin o işe?
Yok.
Ben yapıyorum işi ya. İçinde bulunduğumuz tüm o karantina karmasının ne olduğunu öğrenmek istemiyor musun? Bir de karantinadan elde edilen organları seve seve alan hastaneler var. Normal medyada onların enginde olan dostları da var. Dostum, welcome to my world. Eee, çok sıkıcı okumayacağım. Kusura bakma, kızgın olduğum kişi sen değilsin, tamam mı? Tamamen sensin. Hadi öylesin. Sadece bu konuda değil. Ben sadece seni güvende tutmak istiyorum. Aa şey vay anam, buraya nasıl geldik acaba? Aynısını uygar olduk başına. <laughs> Beni ritüel çemberinde bu. Ya şimdi bunu mu gideceğiz bir de ya oğlum?
Tamamdır. E niye yaptım ben şimdi bunu? Aa, buraya gideceğim. Pardon. Kardeşini dışarıda bırak İsro. Tamam, zaten burada olmak istediği falan yok. Ha, işte onu ben size yapmanı gerçekten istemiyorum. Ne istemiyorsun? Tek başına konuşmam mı? Hayır, kesin oturun şimdi değil mi? Sen ne dersin desin kabul ciddiyim. Ama kesin edecek. Ölecek. Sana bir teklif vardı ama muhtemelen istediğim ruh halinde değilsin. Ama ben iyiyim. Bizim eşsiz bir avantajımız var. İnsanlar buraya çağrılamadan gelemez. Aynı benim de insan diyarına giremediğim gibi. Biz bir aradayken iki ailem arasında dilediğimiz gibi geçiş yapabiliyoruz. Aa gitti. Ne demek, başkaları da var. İstediklerini söylememeleri hoşuma gitmiyor. Aa gene kayboldu. Söyle bitirdi. Şeytanlar şeytanlar bana gelin. Ben de ruhumu çekip alabilirsin. Çekip alabilirsin. Hu hu.
Chat ne diyor ya?
Çok korktum kızlar. He. Aa hareket ediyor. Ne yazıyor, bize sesleniyor olamaz. Ra ha rak. İşeyeceğim. <laughs> Ben de bu güzel. Senin arkadaş olması da güzel olmalı. Sen de sen de iste. Senin Ender'ın yok. Ben de anlamıyorum. Neden bu kadar bağlısın? Umurunda değil. Lütfen olma artık. Şuraların güç kaynağı olarak hiçbir değeri yok. Ben şekilde İsra dönüşecek kadar güçlü de değiller. Neden onu hala elinde tutuyorsun? Benimle onun arasında sen kendi işine bak. Ey şeytanlar, benim kız yapın. O, o zaman ben de Jack'in sevgili olmasını istiyorum. Hayır boş ver onu. Bana para.
Bana para ver, bana para ver.
Bunu ben kapattım. Ha neden? İstedikleri şeyler yapması çok zor. Yapılabilir ama uğraşmaya değmez. Hey şeytanlar şeytanlar biliyor musun? Sosyoloji sınavını geçen bana yardım. Ya bir insan sosyoloji sınavını geçmek için neden şeytanla anlaşmayı? Ya Ashley bile daha zeki olabilir. Daha o kadar değil. Daha o kadar değil. Tamam yedir o zaman. Çok artmadı mı? Ruh toplamak o kadar zor değil mi? Şey sınav yarın, herkes ders çalışıyor. Hı, bakalım başka ne var. Hayvan ruhları insanlardan daha hızlı sorar. Bunları uğraşmaya değmez. <laughs> Yine ne anlatıyorsun kral sen ya? O kadar kanı nereden çıkarıyorum? Yarın da ücretsiz kalmak için şu iki ruhu teklif ediyorum. Orada mısın? Hadi buradan gidelim. Ruhunu sunmayacak mısın? Abi ya <laughs> beraber çalışalım. Kabul ediyor musun İsru? Bana o zaman kardeşinden kurtulmalıyız. Ne diyorsun oğlum? Seni insan halimde götürdüğümde kardeşin sana ihanet edecek. Seni kucaklamaları tatlı değil ayakta uyutacak. Ardından tılsımını çalacak. Kaldı ya zaten. Biraz geçmişten geliyorum sen sanki. Ben her tılsımı geri alırım yani o kaçacak hal yok değil mi? O tılsımı yok edecek. Onsuz bir daha asla buluşamayabiliriz. Seslerin bana ulaşması tamamen şansa bağlı. Tılsım almadan senin beni bulman belki yıllar sürer, belki asla karşılaşamayabiliriz. Evet ama neden yok etsin ki? Elimde kalmasının tek sebebi tılsım. Çünkü geleceği görüp bizi koruyabiliyorum. Belki seni de gözden çıkarır. Yapmaz. Gerçekten o benim abim. Bu abi gibi davranmıyorsun ama sen... Ulan nasıl abi? Abi burada olsa kafamıza koltuk fırlatır. O tokat attığım için öleceksen ben ölmeye razıyım arkadaş. Ama olsun, hak etmiş. Bak biliyor abi. Ona güvenilmez İsru. Zor bir dönemden geçiyoruz tabii ki ama iyi olacağız. Arkadaşız değil mi? Evet arkadaş. Her neyse o beni öldürmez, eminim yapmaz. Yapman gerekeni yap İsru. Man, shut the fuck up. Ölmüş oğlum bu. Beni nasıl sevdiğini açıkla çünkü ben sevgini göremiyorum. Güneş parlıyor. Sen var olmuş en güzel şeysin. Öyle mi? Sence o kadar özel miyim? Evet. Ama konuşuyorum, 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 bağırıyorum, yakarıyorum, haykırıyorum, yalvarıyorum ama sana bir türlü ulaşamıyorum. Benim hiçbir şey sana ulaşmıyor. Pekala sorunun ne? Eşi, senin adına dolaylı yoldan kendini frenleyen kişi olmak benim için sorun değil. Kendini frenleyen ne? Annem, baban, erkek arkadaşı da bugün her ne olmamı istiyorsan sorun değil. Ama böyle bir şey yokmuş gibi davranma. Bu nereden çıktı şimdi? Sen beni sevmiyorsun. Zerre sevmiyorsun. Eğer sevseydin isteklerime aykırı tek taraflı kararlar almazdın. Bu anlaşma senin iyiliğin için. Polisi kurban etmem de senin iyiliğin için. Hayır değildi. Bu sadece yapmak istediğin şeydi. Başka bir şey değil. Hayır, herhangi bir konuda ufacık bile olsa taviz verdiğim bir örnek var. Sana endişemeyi bıraktım. Wow.
Demek Andy demiyorsun artık. Tebrik ederim. Ay şükürler olsun. Birkaç gündür bana yanlış isimle seslenmedi. Ay canına yanıldığımı kabul ediyorum. Olsa da sevgi olur. Hem de öyle sıradan bir sevgi değil. En yüce, en gerçek olanı. Evet, eski sevgiline çıkmana göz yumdum ben. Yok artık çıkma izni. Hem de bizzat öz kardeşim tarafından bana bahşedilmiş. Senin hiçbir alakası olmama rağmen cinsel hayatımız senin keyfine bağlı olmasına bayılıyorum gerçekten. Sen gün benimle yatmayı isteyen bu kimdi? Demedim, şakaydı sadece. Üstesinden gel artık. Ayrıca her şakanın altında bir gerçek vardır. E, sorun ne biliyor musun? Sorun bu bunu yapmayı cesaret ediyor tamam. Ama bu da karşı koymuyor. İşte o yüzden ilk önce Ender'ı öldür. Kodumuz <laughs> salak. Ayıp oluyor. Ben gayet anlaşmamızı tamamlamanın vakti geldi. Anlamadım. İsruh kendi kısmını yaptı, sen yapmadın. Anlaşmamız tamamlanmadı. Anlaştığımız gibi bir işbirliği yaptı. Sanırsam polisin ruhlarını vermemiz işbirliğiydi. O ruhlar seni ilgilendirmeyen bir anlaşmanın parçasıydı. İyi, ben seninle anlaşmadım ki, kız kardeşim anlaştı. Aslında ben kabul etmedim, kesin dilde şekilde dile getirmiştim. Ben geçici şartlarımı belirterek açtım. Sen de girerek kabul ettin. Diyarlar arasında kaçan ruhlar var. Onları buraya getir ve anlaşmamızı tamamla. Kaç tane ruh istiyorsun? Beş ruh. En mantıklı şey bu anlaşmayı en kısa sürede tamamlamak. Şey ve bunları yanına al. Gösterdiği şey kendi tılsımıydı değil mi? Bu da iyi manipülasyon yapıyor ha. Al pis ruh. Tılsımı aldın. Bunda güç yok. Tek amacı seni bulmam için. İlerle pis ruh. Hiçlik ne kadar ilgi çekici de uçamıyorsun. Belki de senden daha ruhani varlıklar orada olamaz. Bence gayet güzel. Hiç ruh yok mu? Tamam. Bunu düşünmedik. Beş ruh topla getir dedi ama ruh var mı? Herhalde sana bir şey sormam lazım. Çizdiğim geçit çok küçük. Ne oluyor lan? Ne çağırdım oğlum ben? Dostum lütfen doğru şeyi çağır. Burada ruh olduğuna emin misin? Hiç göremedim de. Eminim. Ruhlar çok hareketli varlıklar. Çok dikkat edilmezse kaçmaları gayet olağan olan varlıklar. Spesifik ruhları aradığın izlemine kapılmıştım. Beni yanlış anlama, beni bağlamaz. En ruh olmadan bir daha beni çağırma. Eğer çağırsan kendi ruhunu takdim ettiğini varsayım. Ne güzel şartlarımı şart diye kabul etti. Vermiş kadar mı oldum? Bu ağırdı. E ne yapacağım ben şu an? Ya, yine çok uzun süren bir puzzle. Bir yol ver bana artık ama. Nereden gideceğim ben? Allah Allah. Abi şu an ya. Ama senin belana sokayım. Ben nereden bileyim oradan gideceğimi? Ne oldu? What the fuck? Hadi yakalım, ne işime yarayacak bilmiyorum. Hayatta çizmem. Kesin o az önceki hayvani şey gelecek. Ha. Bu kadar hızlı olmaz. Bu kadar, bu kadar. De, de, gel, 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 gel buraya. Naz yapma lan. Hey hey. Gel lan buraya. Kaçma. Gel lan. Gel. Ay. Zavallı yaptığı tek şey kendine takıl. Beni alakadar etmiyor. Ben bana yap dediler yaptım. Garanti öldüm. Tamam anladım. Kontrol senden. Gelir misin? Anlaşırız. Gel dedim. Sana gel dedim. Hiçbir şeyimi öğrenmedim. Efendim size saygısızlık etmek istemedim. Sadece ben başka bir ruh çağırmak istiyorum. Kusura bakma, seni başka biri zannettim. Sen de kimsin acaba? Bağışla lütfen. Konuştuğum her ruhu hatırlayamıyorum. Ne demem lazım benim şimdi? Eğer kaçmaya çalışsam beni öldürür mü ki? Anladığım kadarıyla sen de beni hatırlamıyorsun. Ama çağırabilene göre önceden tanışmış olmalıyız. Hmm, bir oyunun başında bir, bir tanışmıştık evet. Demek ki Ender'mışız. Eşle değilmişiz. Bakalım kim varmış elimizde. Oo, hey. Bunun yeni bölümü için lütfen isteme, yazma. Beğeni at sadece. Bir de abone ol.